Evet arkadaşlar, Avanos gördüğünüz gibi çok şenlendi. Trafik kilitlendi hemen hemen. Evet, Taşköprü'de gelenlerimiz gidenlerimiz gereğinden fazla. Evet.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi akşamlar.
Yerli ve yabancı turistlerin akınına uğradı Avanos. Ve canlı müziği görüyorsunuz şu anda. Kafeler ağzına kadar dolu. Oturacak yer kalmadı. Kayseri, Konya, Kırşehir, Niğde, Aksaray, Sivas hepsi buraya geldiler ve akın akın geliyorlar. Aileler genellikle gelenler. Ve trafik had safhada. Gördüğünüz gibi. Evet. Hepinize Avanos'tan iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.